Anne yapma.
Ne oluyor be?
Sallama ayağını, daha çok geriliyorum.
Cemreler hala içeride mi?
Evet efendim. İçeride Barış Bey'i bekliyorlar.
Peki, teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. Zeynep bir dakika. Uzun zaman oldu. Görüşemedik.
Evet, öyle oldu.
E tabii. Senin de gelişmelerden haberin olmadı.
Anlamadım.
Burak'la ben birlikteyiz.
Bilmiyordum.
Tahmin ettim. Zaten bilseydin devamlı Burak'la program yapmaya çalışmazdın.
Galiba senin de bilmediğin bir şey var. O programların hepsini Burak yapıyor. Ben sadece uygun olduğum zamanlarda onunla çıkıyorum.
Çıkma. O kadar söylüyorum. Burak Bey odasında mı?
Evet efendim.
Ne oldu?
Bilerek yapıyor bak, bilerek bekletiyor bizi. Ben gidip kendim konuşacağım.
Bir şey içmek istemediğinizden emin misiniz?
Hayır Meriç'ciğim, hiçbir şey istemiyoruz ama bak bir saattir burada bekliyoruz. Söyle o Barış'a hangi toplantı odasıysa bulurum, dalarım içeri.
Cemre.
Merhaba, hoş geldiniz.
Barış nerede?
Barış Bey şu anda toplantıda. Fakat sözleşmeyle ilgili görüşmeleri bizle yapabilirsiniz.
Öyle mi? İyi, ben anladım.
Cemre Hanım. Cemre Hanım.
Cemre. Cemre.
Anne bir dur.
Ne yapıyorsun be? Olay çıkarma Allah aşkına. Ay yavrum ya, vallahi korkuyorum ha.
Biliyordum yalan söylediğini. Utanmıyorsun değil mi? Bu ne? Ha? Ne bu rezillik ya?
Bir şey değil. Baştan kabul ettiğim boşanma şartları.
Barış bak beni bununla tehdit edemezsin. Bak yemin ediyorum bütün gazeteleri ararım. Hepinizin pisliklerini dökerim ortaya.
İstersen imzaladığın sözleşmeyi dikkatlice oku. Çünkü böyle bir şey yaparsan tazminat bedelini ikiye katlarsın.
Barış ya niye zorluyorsun ya? Bak inatlaşma ne olur, mahsus yapıyorsun.
İnat yapıyorum doğru. Çünkü gururum kırıldı, onurum incindi. Sen de Kuzey'e inat evlenmedin mi benimle? Sen de beni kullandın, kullanmadın mı? Sonra arkamdan iş çevirdin onunla. Ben bütün bunları hazmedebileceğimi mi düşünüyorsun? Hesap sormayacağımı mı zannediyorsun?
Cemre, Cemre Allah aşkına sakin ol. Ne olur gözünü seveyim bak.
Sen ne hesabından bahsediyorsun? Hesap mesap kalmadı artık aramızda. Sen demedin mi anlaşma falan yok artık diye?
Ama sözleşme var ortada Cemre. Ne yapayım? Kanun böyle. Cezam büyük. Maddi, manevi herhangi bir zarar verirsen bana bunun bedelini katlarıyla ödersin.
Cemre, Cemre ne olursun sakin, ne olur yavrum sakin.
Benden ancak ben istediğim zaman boşanabilirsin.
Bak yemin ediyorum seni mahkemeye veririm. Bu sözleşme geçersiz.
Öyle mi diyorsun? İyi hadi git ver mahkemeye. Kaybedersen mahkeme masraflarını da sen ödersin. Çaren yok Cemre, bana mahkumsun. Bana herhangi bir zarar vermeye kalkarsan, bir gazeteciyle falan konuşursan ömrün boyunca ödeyemeyeceğin bir borcun altına girersin.
Ay Cemre, Cemre, Cemre ne yapıyorsun yavrum? Maddi manevi bana bir zarar gelirse diyor adam.
Annen senden akıllı.
Bırak ya, uğraşılmaz bu insanlarla. İnsanlıktan nasibini almamış bunlar. Gözlerini para bürümüş bunların böyle.
Ağlaya ağlaya kızınızı bana peşkeş çekmek için yalvardığınız gün böyle konuşmuyordunuz ama. Annen tekneye geldi, yalvardı bana. Seninle evlenmem için.
Ben senin ne bileyim böyle bir şey olduğunu. Ben seni adam sandım be. Hem o ne demekmiş ki öyle peşkeş çekmek, meşkeş çekmek. Ne çirkin laflar bunlar, ne terbiyesiz bir şeymişsin sen ya. Terbiyesiz. Cemre ne olursun. Cemre. Allah cezanı vermesin. Ben seni adam sandım be. Tüh rezil. Ben de kalıbına baktım da seni bir şey sandım. Allah kahretsin seni.
Hafta başı yeniden görüşmek üzere. Peki Banu Hanım. İyi çalışmalar. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Bu toplantıları bile özlemişim.
Yüzünden belli oluyor.
Birlikte yemek yiyelim mi?
Olur. Nerede?
Aha merhaba.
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 Sizi görmek ne güzel.
Asıl sürprizi siz yaptınız. Nasılsınız?
Bomba gibiyim siz.
Yorgun ama iyi.
Ben sizin yorulacağınıza hayatta inanmam.
Ee, sizin ne işiniz var burada?
Küçük bir prosedürle ilgili geldim.
Şirket işleri hiç bitmez.
Aynen. Şirkete de gelecek misiniz?
Şimdilik hayır.
Üzüldüm.
Benim bir şikayetim yok vallahi. Ee, bu akşam bizim evde toplanıyoruz. Burak'la Can'ı da çağırdım. İnsan içine karışmamı kutlayacağız.
Davetiniz için çok teşekkür ederim. Bu akşam başka bir sözüm var. Keşke daha önceden haberim olsaydı. Bu seferlik beni affedin. Başka sefer.
Peki, nasıl isterseniz. Aa, ne var orada? Kutlama yapıyorlar galiba.
Gerçekten bugün burada olacağınızı hiç tahmin etmiyordum.
Yani şirkette nasıl olsa konuşuruz diye aramadım seni. Sen niye buradasın?
Büyük bir arazi var. Sonra sana uzun uzun anlatırım. Kimseyi uyandırmadan şu araziyle ilgilenmemiz lazım. İyi görünüyor.
İyi değil ama.
Tamam, çok güzel. Merhaba. Hepsinin doğum günü aynı gün mü? Ne kadar enteresan.
Aslında vakfa geldikleri ilk gün doğum günleri sayıldı. Nüfus cüzdanları da ona göre çıkarıldı.
Öyle mi? Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
Bir yolunu bulup şu araziyi kapatmamız lazım.
Tamam, bunun üzerine düşüneceğim.
Kimsenin dikkatini çekmeden. Sadece sen ol istiyorum bu işin içinde.
Tamam, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.